Aa,
Saz dediğim yer bura Dilek, bak şu karşı. Bu dağ şöyle saz.
evet. Hı hı.
Fatma ablam olsaydı şimdi giderdim yanına severek. Canım Fatma ablam benim. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah.
2, 3.
E sen de video çekiyorsun de. Geliyor. Çıktığında tam şu uç burun bizim.
Tamam, o uç burun bizim.
Ha.
Bizimkisi şu tarafı, şu ara şeyi görüyor tam. Bu manzarayı görüyor.
Ya, tabii canım, hem şu barajın bağlandığı yeri hem de bu tarafını görüyor.
Tamam.
Gidek mi daha?
Gidelim, şu karşı uca kadar gidelim.
Çok hoş yer mi?
He.
İyi, oraya vardıktan sonra orada ötede sazdan bir suyu çek geri gerek.
Olur.
Ne suyumuz var. Vallahi yaşlanıyoruz ya.
Bak işte benim köyü göreceksiniz. Bak yavaş yavaş çıkıyor evler ortaya.
Hayalimde ne var biliyor musun?
He.
Tane forsaları biliyor musun? Köpek.
He.
O büyük böyle kapkara olurlar.
He, biliyor. Büyük kulaklı.
He. Öyle bir tane köpek olacak. Böyle orada mangalını yapacaksın. Yanında böyle üç tane beben olacak. Veyahut da torun torbalan olacak. Öyle bir evin olacak. Mangalını yakacaksın. Keyfine bakacaksın. Çok yaşlandık da be. Yaşlanıp kaçmayı düşünüyoruz. Şimdi benim karı kızları düşünmem lazım.
Bak benim dedemin yurdunu görüyor musunuz? Bomboş kalmış dedemin yurdu. Bak yukarıda köşede direkleri görüken bir ev var ya.
He.
Onun yan tarafı böyle şu hafif yeşil gibi olan yer de benim dedemin yurdu.
Allah Allah.
Şu evlerin, köylerin olduğu yer mi?
He benim. Bak yüksekte bak direkler görüküyor.
Vallahi.
Sadece 3-4 tane sıralı.
He, gördüm.
Onun az berisinde bak aşağılıkta bir yeşil gibi yer var. Az berisi.
Hı hı.
Hah, ora benim dedemin yurdu. Ben orada büyüdüm, orada doğdum.
Gerçek.
Evet.
Sen de tam manzaraya karşı doğmuşsun.
<laughs> Lan o zaman manzaram vardı. Orada bir akan nehir vardı.
Olsun, nehir görmek ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Ne kadar büyük bir fark.
Su akıyordu oradan. Olmamış yok. Bak o hani kıvrım yolun üstüne yukarı zeytin gibi bak ağaçlar var ya.
Hı hı.
O ağaçları çıktığında şu bak bir uçta bir yeşil ağaç görüyor şu çamlıklara yukarı.
Evet, evet, evet.
Ha orada oranın çukur yeri de bizim. Bizim yerimiz çukur, öyle bayır değil.
Bizim yerimiz güzelmiş.
Ben o yolun bu tarafa gittiğini de şuradan şöyle aşağı gittiğini zannediyordum.
Bak iyi ki gelmişiz yola.
Zaten buraya sizi getirmemin sebebi oraya göstermekti. Hani görersin sen de oradan bak. Gideceğin yol nereydi biliyor musun? Bak şu aşağıda bir ta aşağıda değil bak. O şeylerin önünden bir yol görüküyor bak.
Bak daha araba gidiyor.
Ha.
Benim arabam gibi araba gidiyor. Siz anca gitmez, etmez, şu şöyle bu böyle diyorsunuz. Ben her yere girerim. O araba girdiyse o da benim arabam gibi yüksek bir araba.
Biz buradan her gün koyun gütmeye giderdik. Sabah giderdik. Azığımızı belimize bağlarlardı. Şey içinde, ekmeğin içinde ne varsa gayrı Allah ne verdiyse koyarlardı. Giderdik oraya. Aha koyunları şu şeylerde yayardık. Akşam olduğunda da gene geri giderdik.
Zaten çok kar yağdığında gitmezdik. Mesela bu aylarda gelirdik buraya. Gerçi bu aylarda kar düşerdi yukarılara. Bakma şimdi kar yağmıyor. Bu baraj buranın, yani bu köyün şeyini değiştirdi.
İklimini.
İklimini değiştirdi. Burada her yer bağ üzümüydü. Ama şimdi her yer zeytin oldu. İklim değişikliğinden, nemli havadan şeyler, üzümler olmaz oldu.
Zeytine döndü.
Evet, maalesef zeytine döndü. Zeytin sadece Fengin şu tarafta ötüyüzde olurdu. Aslında sen buraya bu arabanla gelebilirdin.
Evet, gelirdim arabayla.
Şuradan da dönebilirdin.
Dönebilirdim oradan da. Ama ben annemi ikna edemediğim için ve annemi kıramadığım için, kırmak istemediğim için annem ne diyorsa doğrudur deyip topukladık, yürüdük. Olabilir. Temiz hava aldık.
Bir.
Güzel havada yürüyoruz. Daha ne olsun, bak her yer orman.
Evet, benim köyüm.
Tadını çıkara çıkara geziyoruz işte kendimizce.
Kızım eskiden ormana hayvanı salıyorlardı. Bu kadar yeşil olmuyordu. Gerçekten bu orman yani tamam yine orman böyleydi ama bu kadar değildi.
Gidiyoruz gidiyoruz, uç bitmiyor.
Buradan ya <laughs> çok affedersin ama eşekle katırla zor gidiyorduk. Şimdi dümdüz gidiyor. Bura adı üstünde sazdı yani.
Bak buraya benim arabam sığardı.
Buradan dönebilirdin değil mi?
Buradan dönebilirdim.
Dayıngil'le malzememizi vurduk sırtımıza.
Heh.
<laughs> Bu yolu yürüye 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 suyun oraya kadar gittik. Orada arabam dedi durmam dedi dayın arabamı dedi buraya dedi.
İsmail dayımla mı?
Ama bu yola gelmedi arabası.
Ben vururum. Hem de
Olmadı değil,
sıfır arabamı vururum buraya. Ne vurmayacağım? Ne için kullanmayacağım arabayı? Arabayı sürmek için aldım. Her yerde sürerim arabamı. En fazla aşağı uçarız. Öldürmeyen Allah yine öldürmüyor bizi.
Hey! Geliyorum.
O mantarı. Bir tane. Daha yağmur bugün yağdı abla.
Ne anca tutar ya?
He, yağmur bugün yağmur.
Bizim anamın mezarının orada var benim o.
Hı.
Bunu niye almadı?
Çok küçük, çok küçük.
Olsun da.
Abi. O büyüdü müydü var ya. Bunu görsen sen bak tezgahın üstünde vardı bizim. Bak şimdi var ona bir şey yok da bak bakamazsın. Şimdi biraz sonra.
Mantar toplamak da zor bir iş ha.
Aha bak mesela ha bunu al.
Aha, çekim.
İşte o değil ama çek de.
Ha.
Çek çek de o değil.
Ha, üstlerine basmayayım.
Çek çek.
Bunlar minik.
Yok yok o değişik abla.
Ha o değişik, doğru söylüyor.
Aha bak şeyin çek diyor ondan değil bak.
Onlar toplamıyor musunuz?
Yo, o bundan değil işte bak.
Ha yenecek değil onlar.
He.
Ha, sen biliyor, onlar yenmiyor. Biz olsak onları toplardık ha.
Spor ayakkabını giy dediğin neden giy dediğini anlıyorum. <laughs>
Şimdi onun içine tiken dolar. Gerçi tiken ağrıtmaz da.
He.
Şey kayar kayar ayağın ayar. Arkasını küntesine vurur. Ayakkabı gibi.
Ah bir de yürümeyi başarabilseydim iyiydi.
İşte gene iyi yürüyorum mesela. Ben geldim. Adım atamıyordum.
Emine ablana maceralarını anlattır da dinle.
<laughs> Niye bu köye gelin mi geldin?
Yok gülüm geldim ben Maraş'a geldim de ben geleli buraya kaç sene oldu?
Herhalde yani.
Sıyfına sıyfına indim. Şu taşlara basamıyordum.
Ha, köye geldiğini geldin, tamam.
Köye geleli bir 8 sene oldu.
Hı hı.
Ben evi yaptıralı buraya çok oldu da gelmiyorduk biz. Bir hafta durup gidiyorduk. Tatile geliyorduk.
Ben bu sene yıllık iznimi burada geçireceğim. Her sene.
Aha, aha bak çek aha. Şansından yürü be ama çek. Aha bir de orada. Al al toplayarak elinle al.
Ha.
Ya da ben alım dur.
He.
Sen çek.
Alırım alırım. Ha.
Sen çek. Görünsün yani aldığım.
He. Bak. Ne kadar güzel.
Gel. Gel bir de bunu göster.
Emine bunlar deli mantar değil mi?
Evet evet gel sen. Aha ben aldım. Bak.
Neye göre biliyorsun onun deli ya da şey olduğunu, şeklini?
Belli.
Ben önüme bakmaktan hiç ağaçların altına bakmıyorum.
Ya baksana.
Ben de bakacağım.
Şimdi bak bunların içinde bak şöyle yumru yumru olur gülüm. Sen o bu göbelek mi ki? Aha şöyle bunların altında şey olur şimdi. Ne onun adı?
Ha.
Muş göbeleği diyorlar.
Bak o muş göbeleği.
Sen
Babaannem derdi karı saçı göbeleği.
ondan sonra ne? Bir tane daha çam göbeleği, kamalak göbeleği. Ben daha yeni yeni öğrendim.
Trüf, aa, şurada bir şeyler var ama herhalde bunlar zehirli.
Hani? Hani gülüm?
Ölmüşler.
Yok yok onlar değil.
Değil mi?
Geçen var ya abla şurada bir muş göbeleği buldum. Lan belki 100 tane adam var orada. Belki de nereden buldun bunu dedi. Aha filan yerde dedim. Ney bu dedim, muş göbeleği. Doğru söyle. Vallahi muş göbeleği. Ben de birine telefon ettim, misafir gelecek. O baksın da diyorum öyle yiyor. Falan da gidin toplayayım diyorum.
Ha.
Ben dedim hadi yürü gidelim alak da gel. Hadi yürü dedi. Ben akşam namazı kız. Motora biniverdi anca hemen var ya her şey elimize aldık. Koca heke var ya bir heke topladık.
He öyle ocağına ben.
Dün Bekir amca dedi ki dağlarda 100 kişi geziyorlar dedi.
Aha.
150 kişi geziyorlar dedi.
Aha. Aha. Evet. Aha bak.
Bize köylüye kalmıyor dedi.
Kız diyorum ya sana işte. Aha bak bu kamalak göbeleği.
Ha, kahverengi.
Evet bu kamalak abla.
Ha. Emine ben de bilmem. Şunu da alak o zaman.
Hani? Yok bundan değil abla bak.
Ha.
Bak.
Annem annem dağa gelsek ölürüz biz.
Ha bak bunlar ondan değil abla.
He farklı.
He. Mantar dün iki günden beri çıktı. Millet falan ne diyor da.
Ya Maraş'tan ta buraya gelip de.
Kadir'den gelelim. Kel Mahmud'un oğlu şey yok mu? Hasan.
He.
Gelmiş.
O gelir.
Hasan her yere gider.
Kız anam dolu dolu maşallah maşallah millet. O benim başım.
Mantarı dedikleri.
Allah Allah.
He.
Aha şurada var onlar şu bile. Ben güvenip kalmıyorum. Aha. Gel aha mantarı görüyor bak. Şimdi alırsınız bunu gel.
100 yıllık spor. Ha.
Ha, onu topla bak kızım.
Hayır.
Şu da mı mantar?
Yok ana yok işte bak bunlar zehirli.
Ha.
Bunlar değil ben dün şuradan aldım bu göbeleğini var mı? Var mı?
Bunlar zehirli. Parça parça kenarları.
Yok parçalıymış diye onu cücükler yiyor. O da bakıyor zehirli cücük hemen geri bırakıyor.
Kuşlar bile biliyor.
Tabii aha şuradan aldım ben onu da. Adam bana diyor ki dün doktor böyle böyle diyor. <laughs> Benim yaptığım işi görsen sen spor diğer diyor. Sen spora gerek yok yat dinlen den dedim. Şimdi sen topla bana işte.
Nerede ki ben?
Hepsini alacağım onun bak.
Nerede? Hiç görmüyorum ama ben.
Aha simsiyah.
Hani?
Aha açtım açtım bak dolu. Buranın komplesini toplayacağım. Aha.
Ha.
Anladı. Sen poşet küçüğüydü. Al şunu. Onu bana ver.
Sığar mı ki? Dur.
Kız Emre şu topladığın mantara bak da. Ha onu da dedim ben sana onu da. Rahmetli teyze var ya kadının. Bir mantar topladık, bir mantar topladık. Oralarda bir resimler çekildi rahmetli.
Bağla, şey böyle. Öyle mi?
Fadıma'nın yeri çok ayrıydı benim yanımda.
Hep toprağın altında ha.
Fazla derine gitme gülüm. Dibini toprağını çıkarma.
Hı hı.
Kırıver kafa aşağısından, gövdesinden. Ha komple var orada. Ben gitmiyorum, sen topla diyorum. Aha geldi ha.
Siz biliyorsunuz. He git. He git. Git. Ona koyuyorum. Ona koyuyorum.
Mantar toplamaya geldiler Maraş'tan.
Burada durun, buralarda şunu. Ha şuraya kadar git. He tamam. Tamam şu aşağıya. Öyle bulabiliyor musun? Bile.
Artık görebiliyorum. <laughs>
Bak çocuklar ta buraya ceviz getirmişler.
Oo. Görmek gerekiyor.
Bir de muş göbeleği var.
Hayır bu göbelek ne? Zehirliyse atacağım, ondan koymadım içine.
Yok o zehirli işte onlar. Altı renkli olan almayacak.
Kırma kız.
Kırıp ağzıma atacağım.
Ha, tamam.
Hani var mı onu?
Hı.
Şu biri mi? Ha tamam muş o. Heh, çok kibar.
Hı.
Şey lezzetli olur. İlk aldığımız şemsiye göbeleği var ya, o lezzetli olur.
He.
Onu, şimdi vardığımızda bir şey bak lan sobanın içine. Ben sana dedim ki dedim sana. Orada gitti o sonra dedim gitmedi. Ben yetişemem.
Ama.
Benden önce.
Var.
Sana dedim ya, ondan sonra git dedim de göster.
He. He.
Anlamadım ben.
Gösterdim de sana hiç oraya vermeyeceğim.
Şu dağın tepesine doğru gideyim bayım.
Aha bu yemekte olur bak. Şey, bak şu şey. Şu ileride var bu çam göbelerinden dolu böyle.
Ha, gideyim bir bakayım bakalım şansıma. Ne çıkarsa.
Bunda da
Ya bakmakla görmek arasındaki fark burada çıkıyor. Bakıyorum ama görmüyorum.
var var orada dolu. Aha gel abla buraya gel.
Bir de taşla.
Bunlar bugün çıkmış bugün. Buraya dün toplamışlar.
Ha.
Tabii.
Her gün geliyorlar demek ki toplamaya.
Tabii her gün çıkar biliyor musun? Her gün.
Ayak izleri var çünkü ormanda.
Hı hı. Bak ben şimdi biraz sonra dolar burada. Ben de onun için acele edeyim dedim. Yanında bir çukur var. Taş var taş. Oraya var galiba. Ben vardım bak.
Ya ben şehirli olarak göremiyorum ya. Bu köylü hanımlar nasıl görüyor bunu? Kurban olduğum Allah'ım, bendeki de göz, onlardaki de göz. Allah'tan ki şu değneğe vermişler. Yoksa bu değneksiz de hiçbir halta yarayamayacağım. Buralarda rezil olup gideceğim. Onlar koca koca buluyor, ben bulamıyorum lan. Bu ne ya? Bakmakla görmek arasındaki fark.
Telefonunu iyi koy ha cebine.
Tamam.
Düşürün ha.
Dediler ya hani bakmakla görmek arasında.
Yok diyorum telefonumu.
Tamam te abla.
Ben orasını almıyorum.
Ha.
Şöyle kırıp alacağım oradan bak. Hem pis olmuyor.
Ben orada şeyi görünce
Bu da çammış kızım hep. Bugün hep çam oldu. Şunu şöyle etme anne. Çek hadi yukarı.
açayım mı yani?
Çek hadi yukarı. Hep pürü vallahi sen topladın. Şöyle yukarı et hele kızım.
Kötüsünü mü toplam mı?
Yok. Şöyle yukarı et.
Ha, tutayım.
Aşağı gitmesin.
Hı hı.
Oo, çok ışlı toplamışsın.
Ha, temizleyeyim mi ben oturup şimdi?
Yok. Neyse şunu karıştırma da.
Emine maşallah daha geziyor.